Evet, görüştüm. Baba dedi, hafif sıyrıklarla atlattık çok şükür dedi.
Evet.
Tamam oğlum dedim. Buna da çok şükür. Milletimiz sağ olsun. Şehitlerimize de Allah rahmet eylesin. Yaralarımıza da acil şifalar dilerim. Çok şükür.
Terörle ilgili bir söyleyeceğim var mı?
Terör bir evvel bu Türkiye'den bitmesini isterim. Büyüklerimizden beklentimiz budur. Bir evvel kökünden kazınmasını istiyoruz.
Köyümüz halkından Turgut Sarı abimizin oğlu Hakan Sarı, kendisi sıhhiyeci uzman olarak Hakkari'de görev yapmaktadır. Akşamki gece saat 9 sıralarında çıkan çatışmada,
Siz bunu telefonla mı görüştünüz?
evet, kendisiyle görüştüm.
Evet, evet, evet,
İki tane önden giden zırhlı aracın patlatıldığını, kendisinin de üçüncü araçta arkasından giderken çatışmalara girdiğini anlattı.
evet, evet, evet,
Durumunun iyi olduğunu öğrendik.
evet.
Ufak tefek sıyrıklarla atlattığını söyledi. Şu anda verebildiği, alabildiğimiz bilgiler bu yönde.
Herif gene postasını koydu, vermiyorlar ya. Yetsem de bir versem, gebertsem gelsem ya.